Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ve sevgili Peygamberimiz Muhammed'e selam ve salat olsun. Bu muhteşem din İslam bize tüm yaratılmışlara iyi davranmayı öğretti. Ve bu din İslam bize iyi bir ahlaka sahip olmayı öğretti. Çünkü bu kıyamet gününde cennete mi yoksa cehennem ateşine mi gireceğimizi belirleyen unsurlardan biri olacaktır. Sevgili Peygamberimiz, ona selam ve salat olsun, sahih bir rivayette şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde mizanda iyi ahlaktan daha ağır basan hiçbir şey olmayacaktır. Ve Allah bu yüce peygamber, peygamberlerin sonuncusu Muhammed hakkında ona selam ve salat olsun şöyle buyuruyor. Ve gerçekten sen üstün bir ahlaka sahipsin. Peygamber Muhammed, ona selam ve salat olsun, her bakımdan örnek bir ahlaka sahip bir kişiydi. Kur'an'da, bozulmamış kitapta insanlara emredilen her şeyi o yüce peygamber uygulamıştır. Ve bize, Müslümanlara her alanda iyi olmayı öğretti. Nitekim sahih bir rivayette şöyle buyurdu: Sizin en hayırlınız eşlerine karşı en iyi olanınızdır. Ve Allah bize şöyle buyuruyor: İnsanlara güzel söz söyleyin. Ve İslam bize tüm insanlara güzel söz söylemeyi ve onlara saygılı davranmayı öğret. Ve yine Allah bu bozulmamış Kur'an'da bize şöyle buyuruyor. Allah dininizden dolayı sizi öldürmeyen ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayanlara karşı iyilik ve adaletli davranmanızı size yasaklamamıştır. Şüphesiz Allah adaletli olanları sever. Yani Allah bize açık ve net bir şekilde gayrimüslimlere karşı da iyi olmamız gerektiğini bildirmiştir. Ve Peygamber Muhammed, ona selam ve rahmet olsun, bize şöyle buyurdu. Sizlerin en hayırlısı eşlerine karşı en hayırlı olanınızdır. Ve bu yüce dinde sahih bir rivayette bir kadının bir kediyi hapsettiği ve onun yeryüzündeki hayvanlardan yemesini engellediği için cehenneme girdiğini öğrendik. Ve yine bu yüce dinde bize aktarıldığına göre bir adam yerdeki zararlı bir şeyi kaldırıp almıştır. Bunun üzerine Allah onu cennete koymuştu. Ve işte dinimiz böyledir. Bu din en güzel ahlaki özellikleri aktarmayı ihmal etmemiştir. O zamanlar insanlar bazı güzel ahlaki özelliklere sahip olsalar da bu dinle, İslam diniyle bu özellikler tamamlanmıştır. Ve selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatühü.